5 parça gri banyo seti, toplam 170 lira. Yuvarlak krem şeritli, dörtlü hasır sepet seti, toplam 65 lira. 12 parça çay bardağı takımı, 29 lira fiyatı. Metal bölmeli deterjan kutusu, 40 lira. Desenli ikili kupa seti, toplam 25 lira, JPG. Koltuk kenarı portatif sehpa, 20 lira. Bambu tabaklı 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 79 lira. Çift taraflı tombik tencere, 26 santim boyutunda, 80 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. 5 parça servis seti, toplam 29 lira. Otomatik diş macunu sıkacağı, 30 lira. Arzum hava üflemeli saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 249 lira. Mutfak ve banyo demir rafı, 22 lira. Deterjan hazneli ve spreyli temizlik paspası, 60 lira. Makyaj masası, 445 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile lif örgü ipi, tanesi 11 lira. Ahşap pizza sunum tabağı, 50 lira. Pembe orkide, 130 lira fiyatı. Karaca 12 parça mutfak seti, toplam 140 lira. Ütü masası, 180 lira fiyatı. %100 pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 160 lira fiyatı. 12'li brownie kek kalıbı, 35 lira. Armut koltuk, 120 lira. Aile bornoz seti, 250 lira fiyatı. Desenli altılı çay seti, toplam 35 lira. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 380 lira. Damlatmaz deri kılıflı cam yağlık, 30 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, 290 lira fiyatı. Karaca 6 parça bıçak seti, 180 lira fiyatı. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 28 lira. Granit tencere takımı, 210 lira fiyatı. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 55 lira. Farklı renk seçenekleri ile koltuk örtüsü, 20 lira. Asılabilir duvar rafı, 20 lira. Fakir saç maşası, 2 yıl garantili, 130 lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 95 lira. Beşli banyo seti, toplam 85 lira fiyatı. Pembe renkli antoryum çiçeği, 15 lira fiyatı.
Üçlü beyaz desenli hasır sepet, toplam 45 lira. Kalorifer çamaşır kurutma askılı, 22 lira. 6 parça tablo seti, toplam 14 lira. Armut koltuk, 120 lira. İkili kanepe, 700 lira. Metal yer sofrası, 60 santim boyutunda, 50 lira. Renkli çamaşır sepeti, 34 lira. Ayaklı kek fanusu, 26 santim boyutunda, 20 lira. LED ekranlı baskül, 119 lira. Ahşap saksı, 13 lira. Kaneviçeli ve dantelli keten perde, 100 x 180 santim ölçülerinde, 74 lira. Karaca dörtlü bıçak seti, toplam 65 lira. Canlı çiçek kaktüs, tanesi 9 lira. Arzum hava üflemeli saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 249 lira. 6 kişilik orta boy kapaklı güveç seti, toplam 35 lira. Açelya saksı, 12 lira. Karaca ikili baharat değirmeni, 25 lira. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, 18 lira. 3 bölmeli saklama kutusu, 25 lira. Afrika menekşesi, tanesi 10 lira. Baskılı mutfak stor zebra perde, 140 a 200 santim ölçülerinde, 80 lira. Doğal masif ahşap ayaklı karyola, 1200 lira fiyatı. Çamaşır kurutma askılı, 110 lira fiyatı. Kare çiçek saksısı, tanesi 7 lira. Arzum standlı mikser, 3 yıl garantili, 900 lira. Sukulent ve kaktüs çeşitleri, tanesi 11 lira. Kapaklı ekmeklik, 30 lira. Buharlı mantı tenceresi, 32 santim boyutunda, 210 lira. Korkmaz markasına ait mini fırın, 42 litre kapasiteli, ayrıca bir adet kare, bir adet yuvarlak tepsi ve bir adet ızgara teli ile birlikte geliyor, 800 lira fiyatı. Makyaj masası, 445 lira fiyatı. Doğal ahşap duvar saati, 25 lira. Atılı desenli çay fincan takımı, toplam 119 lira. Standlı 3 katlı çiçeklik, 80 lira. Emsan emaye çaydanlık takımı, 150 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Üçlü askılı ve pamuklu uzun atlet, toplam 120 lira. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, 899 lira. Mini sos tenceresi, 10 santim boyutunda, 44 lira. Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 79 lira. Pamuklu banyo terliği, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 25 lira.
İki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 140 lira. Dolap kapağı askılı çöp kovası, 30 lira. Dörtlü tahta kaşık seti, toplam 15 lira. 24 parça etiketli baharat seti, 65 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Gri pileli kadifemsi fon perde, 100 x 250 santim ölçülerinde, 120 lira. Döküm gözleme, bazlama ve pizza tavası, 36 santim boyutunda, 160 lira. Ahşap yan sehpa, 95 lira. Fakir markasına ait otomatik Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili, 380 lira fiyatı. Altılı tatlı kasesi seti, toplam 60 lira. Arzum kahve öğütücü, 3 yıl garantili arkadaşlar, 250 lira. Pasta ve börek kabı, 22 lira fiyatı. Aşk merdiveni çiçeği, 60 lira. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 380 lira. Polo Smart Bluetooth kulaklık, 115 lira fiyatı. Damlatmaz deri kılıflı cam yağlık, 30 lira. Bambu sunum sofra seti, toplam 50 lira. Şafır elektrikli cezve, 2 yıl garantili, 120 lira. Basmalı pratik el robotu, 60 lira fiyatı. Katlanabilir ayaklı yuvarlak yer sofrası, 60 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Üçlü beton saksıda kalançoe ve lavanta, toplam 50 lira. Fakir çelik su ısıtıcı, 1.7 litre kapasiteli, 220 lira fiyatı. Çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 65 lira. Sinbo el mikseri, 2 yıl garantili, 115 lira. Tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam 70 lira. Ahşap merdane, 26 lira. Emaye demlik, 2.4 litre kapasiteli, 50 lira. Düzenleyici ahşap banyo dolabı, 120 lira. Hamur dağıtıcı, 22 lira fiyatı. Cam sprey yağdanlık, 19 lira fiyatı. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 155 lira fiyatı. Erzak ve ölçü küreği, toplam 10 lira fiyatı. Çift taraflı ve mıknatıslı cam sileceği, 15 lira. Plastik saplı gırgır, 8 lira. Ahşap ayaklı ve çok amaçlı dolap, 140 lira fiyatı. Patates kızartma sepeti, 12 lira fiyatı. Portatif 3 çift terlik tutucu, toplam 12 lira. Yaprak tasarımlı drenajlı sabunluk, 5 lira. Kili yağdanlık takımı, 20 lira fiyatı.
Makarna servis tabağı, tanesi 10 lira. İçli köfte aparatı, 20 lira fiyatı. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 20 lira.